Resimlerle çalışırken her zaman için resminizin yerini net bir şekilde belirlemeniz gerekebilir. Şu an örneğimizde bizim resmimizin yeri net bir şekilde belirlenmiş bir durumda değil. Çünkü yanındaki yazılar düzensiz bir şekilde devam etmekte. Sayfamızı veya örneğimizi düzeltmek için öncelikle resmimizi işaretliyoruz. Daha sonra Align bölümünden resmimize veya sayfamıza uygun olan seçenekleri seçiyoruz. Align bölümünde resmimizi sayfamızın istediğimiz bölümlerine taşıyabiliriz. Align'dan left dediğimiz zaman resmimizi hem sayfamızın sol tarafına taşımış oluyoruz, hem de resmimizin yanındaki nesne, bizim şu an metnimiz var, resmimizin sağında ve yukarısından düzenli bir şekilde devam etmekte oluyor. Eğer resmimizin yanındaki metin resmimizden büyük olduğu zaman resmimizin alt satırına inerek düzenli ve orijinal halini bozmadan devam ediyor. Şu an bizim metnimiz kısa olduğu için bunu göremiyoruz. Fakat şöyle kopyala yapıştır yaparak görebilirsiniz. Enter tuşuna basarak. Şu an metnimizde tam hizalanmış bir şekilde tasarlanmaktadır kelimesinin yanına bir kelime daha yazıldıktan sonra veya bir metin daha geldikten sonra resmimizin altından düzenli bir şekilde devam edecektir. İsterseniz bir daha yapıştıralım. kontrol V yöntemiyle. Görmüş olduğunuz gibi resmimizin altından düzenli bir şekilde ve orijinal halini bozmadan devam ediyor. Biz şu an yaptığımız işlemi geri alalım. Bir diğer özelliğimiz Align'dan Right seçeneğini tıkladığımız zaman resmimiz aynı şekilde sayfamızın sağ tarafına geliyor. Fakat bu sefer nesneler resmimizin sol tarafına geçiyor. Ve dikkat ederseniz metnimizin veya nesnemizin başlığı bu sefer en sol taraftan başlıyor. Bir diğer özelliğimiz Middle. Middle'a tıkladığımız zaman sayfamızın veya metnimizin ilk, ilk cümlesi resmimizin ortasından başlayarak devam ediyor. Text Up seçeneğine tıkladığımız zaman ilk cümlemiz bu sefer resmimizin en üst tarafından başlayarak devam ediyor. Aynı şekilde Top seçeneğine tıkladığımız zaman da gene aynı şekilde üst taraftan devam ediyor. Bizim için şu an en uygun olanı left. Diğer özellikler de buna benzer olarak devam ediyor. Arkadaşlar, eklemiş olduğunuz resim sayfanızın yüksekliğine veya genişliğine uymayabilir her zaman için. Örneğin eklemiş olduğum resmi ben sayfamın yüksekliğinden, yani sayfamın orijinal boyutundan yirmi piksel aşağıda olmasını istiyorum ve otuz pikselde sayfamın sağında olmasını istiyorum. Bunun için özel resmimi işaretledikten sonra özellikler denetleyicisinden boşluk kutucuklarını kullanabilirim. Ve space resmin altında ve üstündeki boşluğudur. Bir altındaki seçenekte ise resmin solunda ve sağındaki boşluğudur. Şimdilik belirgin olması için bir değer verelim. Görmüş olduğunuz gibi sayfamızın sağından ve üstünden verdiğimiz değerlere göre hareket ediyor.